D G S ile özel eğitim öğretmenliği kazanmak istiyorsan doğru videodasın. Şimdi bu videoda genel olarak öğrencilerin yaptığı hatalar ve bunları düzeltmek için neler yapabilirsini sana detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ben bu sınava girip defalarca derece yapmış, derece yapan öğrenciler yetiştirmiş. Yaklaşık beş yıldır profesyonel bir D G S koçu. Bu videoda kendi öğrencilerimin D G S'de derece yaparken yaptığı doğrular, yaptığı hatalar ve neyi daha iyi yapabilirlerdi ve yıllardır edindiğim tecrübeler yer alacak. Öncelikle özel eğitim öğretmenliği kazanmak isteyenlerin ilk hatası sınavı küçümsemek oluyor. Unutmayın arkadaşlar, sizinle beraber özel eğitim okul öncesi gibi saygıdeğer, son zamanlarda değer gören, son zamanlarda değerli, işte atamaları yüksek, iyi para kazanan meslekleri isteyen çok fazla insan var. Bunları en basitinden bir WhatsApp, Telegram grubuna girerek de görebilirsiniz. Değil mi? Orada sorsanız mesela kaç kişi özel eğitim istiyor? Büyük ihtimalle birçok kişi isteyecektir. Hatta belki senelerdir deneyen arkadaşlarınız da vardır ama kazanamıyorlardır. Hatta bir şey söyleyeyim, bu videoyu izleyenlerin yüzde doksanı da bu sınavı kazanamayacak. Peki hocam yüzde doksan kazanamayacak diyorsun. Nasıl yani, hani benim kazanmam lazım, bu sene kazanmak zorundayım diyorsan da bu videoyu sonuna kadar izlemen lazım. Çünkü o yüzde on aralığa giden insanlar her zaman sonuna kadar giden insanlardır. Şu an yarım bırakan insanlar zaten yüzde doksanın içine girdi, kaybetti onlar, çıktı gitti onlar yok. Geriye kalan yüzde on bu videoyu sonuna kadar izleyip diyecek ki ha ben bu videodan şunları öğrendim, bunları kendi hayatıma empoze edebilirim. Eğer bunu tek başına yapabilecek bir tecrüben yoksa da benim gibi uzman bir koçtan ücretli yardım alarak bu yolculuğu birisiyle geçirebilirsin. Ama diyorsan ki yok ben bu şekilde de iyiyim, kendi başıma da yapabilirim, işte bu video tam senlik. Sonuna kadar izlemeni şiddetle tavsiye ederim. Öncelikle yaptığınız ilk hatalardan bir tanesi matematik çalışmamak oluyor. Arkadaşlar birçok sözelde başarılı öğrenci gördüm. Matematik neti olmadığı için puan hesaplanmayan, çünkü D G S'de bir net matematik kuralı var. Hani bir net matematik yapmazsan hesaplanmıyor puanın. Ve ayrıca matematik neti çok da yüksek olmadığı için ama sözel neti iyi olmasına rağmen kazanamayan da öğrenciler var. Bu nasıl oluyor? Şimdi son zamanlarda rekabet gitgide artıyor. Kontenjanlar azalıyor. İşte daha çok bilinirliği artıyor D G S'nin vesaire dediğimiz zaman dolayısıyla şöyle öğrenciler olmaya başlıyor. Hem sözel neti güzel hem de sayısal neti de iyi. Böyle olunca rekabet artıyor. Senin de bu yarışta geri kalmamak için sadece sözele değil, sözel mantığa değil, matematiğe de çalışman lazım. Bunu yapan benim öğrencilerim her zaman diğerlerinin önüne geçtiler. Daha önce otuz kırk bin elli bin olmalarına rağmen bir sonraki sınavlarında ilk binlere girebildiler. Sen de böyle yapabilirsin ama dediğim gibi akıllı ol. Matematik çalışmak sana asla zarar vermez. Seni sadece daha iyi, daha akıllı bir birey yapar. Yani öyle bir bakış açınız var ki matematik, ya ben sözelciyim kardeşim matematik. Yani bunu bir din haline getirmeyin. Yani sözelci matematik çalışmaz diye bir şey yok. Ki hem Y K S'de hem D G S'de hem K P S S'de derece yapan insanların hepsi matematik yapıyorlar zaten.
Sen onlardan biri olmak istemiyor musun? Kazanmak istemiyor musun? O zaman senin de matematik yapman lazım. Bu birinci uyarımızdı. İkinci uyarımız yanlış kaynaklarla matematik çalışmaya başlamak. Şimdi gidip sen ben sana matematik çalıştırayım diye D G S matematik yazıp ya da D G S matematik yazıp YouTube'a ilk çıkan hocayı dinlememen lazım. Ya da D G S matematik yazıp mesela ilk çıkan kitabı almaman lazım. Değil mi? Yani bu yanlış. Ben videolarımda zaten özellikle bunu anlatıyorum. Benim nasıl çalışılır videom var mesela. Orada hangi kaynakları kullanırsan daha çok verim alırsın. Hangi kaynaklar, hangi hocalar daha iyidir vesaire. Detaylı bir şekilde anlatıyorum. Eğer sen önüne çıkan ilk şeyi izlersen o yüzde doksan kaybedecek aralığa girersin. Ben yüzde doksan kaybedecek aralığa girmeni istemiyorum. O yüzden şunu söylemek istiyorum ki o yüzde on başarılıların arasında olmak istiyorsan aklını kullanman lazım. Diğerlerinin yapmadığı şeyleri yapman lazım. Daha akıllıca çalışman lazım. Daha farklı ve özel çalışman lazım ki o yüzde onun arasına giren özel insanlardan olabilirsin. Bunun için de matematik için antrenman matematik bir öneriyorum. Ondan sonra da karekök matematik sıfır. Diyeceksin hocam bunların ikisi T Y T kaynağı, sıkıntı yok. Olması gereken en iyi kaynaklar bunlar. Maalesef piyasadaki D G S kaynakları çok da kaliteli değil geneli. O yüzden sen büyük ihtimalle kötü bir kaynak alacaksın ve kötü bir kaynakla matematiğe başladığın için zaten yapamadığın matematiği iyice yapamayacaksın. Ben böyle bir şey yaşamaman için diyorum ki ilk başta bu kaynakları çöz. Bunları çözersen zorlanacaksın, acı çekeceksin ama günün sonunda kazanan sen olacaksın. Bir diğer faktör paragrafta da yanlış kaynaklarla çalışmak. Paragrafta da işte D G S paragraf yazıp ilk çıkan kaynağı almak yine yanlış. Yine burada da T Y T kaynaklarını daha fazla öneriyorum arkadaşlar. Rakiplerinizi geçmek istiyorsanız zorlanmanız lazım, acı çekmeniz lazım ki daha güçlü bir birey olasınız. Kendinizin daha iyi bir versiyonu olasınız ki bu yarışta ön plana çıkasınız. Sözel mantığı küçümsüyorsunuz. Sözel mantığın önemi çok fazla. Son zamanlarda biliyoruz ki artık sözel netleri e, zaten elli sorumuz var. İşte kırk beş dolaylarında geziyor. E, hal böyle olunca sözel mantık zaten altı ila sekiz soru gelen bir bölüm olduğu için gayet önemli bir noktaya ulaşıyor. O yüzden sözel mantığı da ciddiye alın arkadaşlar. Matematik çalışacağız. Temel kaynaklarla çalışacağız öncesinde. Ondan sonra da sözel mantığı da çalışacağız. Ve akıllı çalışacağız. Dediğim gibi YouTube'a ilk yazdığınız hocayı dinlemeyin. YouTube'a ilk yazdığınız kitabı almayın. Yanlış yapıyorsunuz. Bakın yine söylüyorum. O kanalları takip edenlerin yüzde doksanı kaybedecek. Hatta bu videoyu izleyenlerin de yüzde doksanı kaybedecek. Çünkü bu videoyu izleyenlerin yüzde doksanı bir daha beni izlemeyecek. yüzde on beni izlemeye devam edecek. Ve o yüzde on arasına giren insanlar var ya, kazanacak ve bana diyecek ki hocam ben kazandım tavsiyeleriniz sayesinde. Ve ben o mesaj için bu işi yapıyorum. İnanır mısınız? Hani o mesaj dünyanın en güzel mesajı. Ve umarım sen de o mesajlardan birini bana atabilirsin. O yüzden bu kanaldaki tavsiyeleri dikkatlice dinle. Kendi hayatını uygulamaya çalış. Kafana takılan soru varsa veya benden koçluk almak istiyorsan ücretli bir şekilde aşağıda bırakacağım WhatsApp ve Instagram'dan bana istediğin zaman ulaşabilirsin. Sen de emeğime destek olmak adına bu videoyu beğenebilir ve abone olup ailemize katılabilirsin ki o yüzde onluk aralık arasında kalabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.